Uluslararası Diriliş Hareketi olarak bugün şehit ailelerimizin pandemi münasebetiyle devletin yapmış olduğu kampanyalara katkı sunmak amacıyla maskemizi dağıtacağız.
Bu ilaç ilaç. He, ağrı kesici. Var mı sende yüksek tansiyon?
Maske dağıtımı özellikle pandemi döneminde salgın hastalıktan korunmak için son derece önem arz etmektedir.
Yüksek tansiyon var mı sende? İyi, o zaman sen bekleme, gel.
Bizler de vatandaşlarımıza maske kullanımının önemini vurgulamak amacıyla bugün organizasyonumuzu gerçekleştireceğiz. Şehitlerimizi sadece şehit olduğu gün değil, yılın her zamanında, her gününde hatırlamak, anımsamak, onlara birer dua göndererek yanlarında olmak amacıyla burada bulunuyoruz. Ee, aynı zamanda terörle mücadelede sürekli olarak vurguladığımız bir nokta var. Silahlı çatışma tek başına yeterli değildir. Geri planda psikolojik mücadelenin de başarıyla yürütülmesi gerekiyor. Son dönemde hepimizin malumu Bingöl'de yaşanan menfur bir olayla karşılaştık. Bir milletvekilimiz maalesef şehitimizin ailesine küfür etmişti. Psikolojik mücadelenin önemini burada daha iyi anlıyoruz. Bizler psikolojik mücadeleyi geri planda başarıyla yürüttüğümüz zaman şehit ve gazi ailelerine hep beraber ülke olarak sahip çıktığımızda ülke kazanacaktır ve terörle mücadelenin de belini kırmış olacağız. Teşekkür ediyorum.
Kaç maske dağıtacaksınız?
Şu anda elimizde beş bin maskemiz var. Bugün onu dağıtımını gerçekleştireceğiz. Ve dönem dönemde maske dağıtımını sadece Malatya'da değil, Uluslararası Diriliş Hareketi'nin şubelerinin bulunmuş olduğu on yedi ilimizde de eş zamanlı olarak dağıtımlar gerçekleştirilecektir.